Galatasaray kritik Young Boys maçı öncesinde bilet yolsuzluğu iddialarıyla resmen sarsıldı. Özetlemek gerekirse yönetimden ya da kulüp çalışanlarından bazılarının satılmayan biletleri ayırarak Ultra Aslan grubu ile birlikte daha sonradan yurt dışından gelen taraftarlara uçuk fiyatlara kara borsa üzerinden biletleri sattığı ve bu şekilde 5000 euroya kadar çıkan bilet fiyatlarıyla yaklaşık 56 milyon euroluk para kazanıldığı söyleniyor. Ben de olayı duyunca bayağı şaşırdım çünkü sadece iddialardan ibaret ve Galatasaray yönetimi de konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Hepsine birlikte bakacağız. Galatasaray Divan Üyesi Hayri Kozak, Galatasaray'ın Ağustos ayı divan kurulunda aylar önce Galatasaray'la 18 kişi ifadeye çağrılmış. İçlerinde yöneticiler de var. Niye çağırıyorlar bizi? Milyonların döndüğü bir olay bu açıklaması yapmıştı. Ancak buna yanıt olarak Galatasaray Kulübü'nden kimsenin ifadeye çağrılmadığı ve ortada bir dava bile olmadığı söylendi ki oraya geleceğim dediğim gibi. Galatasaraylı bazı taraftarlar sosyal medyada kara borsa bilet satıldığını iddia eden birçok paylaşım yaptı ve eski yöneticilerden gazeteci Fatih Altaylı da YouTube kanalında Galatasaray'la ilgili çok çirkin iddialar dolaşıyor. Kulüp içerisinden birilerinin taraftar grubuyla birlikte, ki burada Oda TV'nin haberine göre ya da başka haber kaynaklarına göre de bunun Ultra Aslan olduğu net bir şekilde söyleniyor. Taraftar grubuyla birlikte hareket ederek kulüpten para çaldığına dair iddialar var. Bununla ilgili açılmış soruşturma var. Passolig'e az bilet verildiği, eldeki biletlerin taraftar grubuyla kara borsa satıldığı ve çok büyük kazanç elde edildiği söyleniyor açıklamasında bulundu. Oda TV'de Örgütlü Suçlar Bürosu'nun soruşturma başlattığına dair özel bir haber yaptı. İddiaya göre biletler özel bir sistemle satılmış gibi gösteriliyor. Ardından kara borsa yöntemiyle bahsettiğim gibi yurt dışından gelen taraftarlara devrediliyor. Bu yöntemle de toplam 56 milyon euroluk bir gelir elde edildiği tahmin ediliyor. Örneğin Almanya'da yaşayan Galatasaray taraftarı Volkan Ersöz konuyla ilgili Telegol'e benden 2000 euro kombine için komisyon istedi. Bunu isteyenler aracı kişiler, ceplerine para koymaya çalışan kişiler var açıklamasında bulundu. Adı geçen Galatasaray yöneticileri Alper Narman ve Eray Yazgan iddiaları yalanladı. Dursun Özbek de belgesi olup da açıklamayan müfteridir. Şu an açılmış bir soruşturma yok açıklaması yaptı. Zaten Galatasaray'ın resmi sayfasından da bütün yönetim kurulu üyelerinin adının geçtiği bir açıklama da yayınlandı ve bu konuyla ilgili yalan haber yapanlarla da görüşeceğiz gibisinden, hatta detaylı bir açıklamayı da yakın zamanda yapacağız gibi bir sert de bir açıklama geldi ve bu Young Boys maçından sadece 3 saat önce yapılınca bir enteresan oldu açıkçası. Bunun üzerine Fatih Altaylı bu bilet meselesi bir senedir var. Bazı evraklar da sosyal medyada paylaşıldı. Kara borsa yapan şirket ile hangi Galatasaray yöneticilerin telefon trafiği var? Kimin üzerinde ne paralar var? Bazen bu paralar şoförlerin üstünde de olmuş. Çok bilgi geliyor. Namuslu insanlar çok bilgi veriyor. Şoförlerin adlarına, hesap numaralarına kadar hepsini yazacağım açıklaması yaptı ki zaten son birkaç saattir Fatih Altaylı da gelen tweetleri retweetler halde gelen destek mesajlarını ve konu hakkında kendisine ulaşan ihbarları da değerlendirir durumda. Ve işin enteresan kısmı ise Oda TV'de az önce tekrardan paylaştı. Son yıllarda Galatasaray'da satışa çıkan biletler enteresan bir şekilde saniyeler içinde tükeniyordu ve bilet bulmak gerçekten çok zordu. Ben de Avrupa maçlarına bilet bulmaya çalışıyordum ama hiçbir zaman bulamadım ne yazık ki.
Sizin için ana kanalda vlog paylaşmak istemiştim Şampiyonlar Ligi maçlarından ama olmadı. Ve bu skandalın ortaya çıkmasının ardından Young Boys maçı biletleri ise 2 gün içerisinde tükenmedi. Hatta ben bu podcast'i maça bir saat kala kaydediyorum ve şu anda hala bilet olduğu söyleniyor Passolig'te. Açıkçası buradan anlaşılan gerçekten böyle bir şey olabileceği yönünde. Özellikle kara borsacıların bu olayın ortaya çıkmasından sonra Young Boys maçı öncesi daha temkinli davrandığı görüşünde insanlar ve muhtemelen taraftar da birazcık daha bilinçlenerek bu çok yüksekten satılan biletlere girmeyi reddetti. Burada tabii iki yol olduğu da söyleniyor. Bir tanesi Şampiyonlar Ligi maçları, Fenerbahçe derbisi gibi ilginin çok yüksek olduğu karşılaşmalarda Galatasaray Kulübü'nün satışa çıkardığı 10.000 biletin çıktığı anda özel bir uygulamayla tükenmiş gösterilmesi ve ardından normal fiyatından satın alınan biletler bahsettiğim şekilde bu 5000 euroya varan fiyatlarla taraftara devrediliyormuş. Burada da Hürriyet'te okuduğum habere göre Ultra Aslan bahsettiğim satışı yapan ve yaklaşık 50 milyon euroyu kasasına koyan aracı gibi gözüküyor. İkinci yöntem ise kulübe devredilen kombine biletlerin kara borsada satılması. Biliyorsunuz her kulübün belli bir limiti var. Kombine bileti alan kişiler kara borsacılık yapmasın diye atıyorum 5-6 maçlığına biletinizi arkadaşınıza devredebiliyorsunuz. Onun haricinde geriye kalan bütün maçlarda biletinizi doğrudan kulübe devredebiliyorsunuz. Kulüp satış yaparsa siz de bazı kulüpler işte bir miktarını veriyor, bazısı vermiyor ama kulübe katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Burada da normalde Galatasaray'da bilet ücretinin %60'ı kombine sahibine, %40'ı da kulübe kalıyor. Ama burada da haksız bir kazançla yüksek meblağlara satış yapıldığı da konuşulan şeylerden bir tanesi. Açıkçası çok üzerine bilgim olan bir konu değil. Ancak bugün Galatasaray Kulübü de üzerine açıklama yapınca işin ciddi bir noktaya doğru gideceğini düşündüm ve herhalde işe davalar girecektir diye düşünüyorum. Sonuçta kulüplerimiz bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyor ve bütün yaz Galatasaray'ın bu kışın kazandığı, Şampiyonlar Ligi'nden kazandığı, satışlardan kazandığı paraların nerede olduğu üzerine konuşmuşken bir de böyle bir kayıp çıkması Galatasaray adına gerçekten tatsız bir durum oldu. Eğer ki yönetimin bilinci dahilinde yapılıyorsa zaten gerçekten büyük bir skandal ve Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesini söğüşlemek üzerine gerçekleşmiş bir olay. Ha böyle değilse sadece kendini bilmez birkaç kişi tarafından yapıldıysa da onların da en ağır cezayı çekmesiyle sonuçlanır diye umuyorum. Bazen taraftar gruplarının kulüp üzerindeki baskısı çok artıyor ve Galatasaray'da bunu Ultra Aslan üzerinde çok fazla gördük. Ama bu işten kimler kazanıyorsa onlar umarım en yüksek cezayı çeker tabii ki eğer böyle bir olay varsa. Her şey bir yalanda olabilir, bunu bilmiyoruz. Henüz ortada kanıtlar olmadan net bir şey söylemek doğru olmaz ama kulüplerimiz bu kadar zaten her yerden sıkıntı yaşıyorken, kaçak yayından, kaçak bahisten para kaybediyorken bir de üzerine kaçak biletten para kaybedeceklerse zaten en büyük gelir kaynağı olan 4 maddeden 3'ünde kulüplerimiz büyük zarar ediyor olabilir anlamına gelebilir bu. Açıkçası ben başka bir kulüpte olsa bu iş Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, Trabzonspor'da olsa çok daha hızlı bir aksiyon alınacağını da düşünüyordum. Galatasaray'da nedense yönetim uzun süre böyle şeyleri bir halının altına süpürme durumuna gidiyor ve en sonunda artık patladılar. En yakın zamanda nasıl bir açıklama gelecek yönetim tarafından daha detaylı olarak onu da takip ediyor olacağım ama Dediğim gibi kulüplerin bu paraları bir yerlere kaybetmemesi lazım. Umarım olay her neyse çözülür. Ben Fatih Altaylı'nın her şeyi çözeceğini düşünüyorum. Zaten Galatasaraylılar maç öncesi gergindi. Ben de yayınlayabilecek miyim maçtan önce bilmiyorum ama maçtan sonra da konuşacağız ya da konuştuk. İşin gidişatına göre bir tane daha Galatasaray videosu gelebilir. O yüzden abone olmayı unutmayın.